Adam orada. Bir saniye bakar mısın?
Bana mı dedin?
Hasan Kurtuluş sen misin?
Evet benim. Sen kimsin?
Polis. Bizimle merkeze geliyorsun sen.
Hasan ne oluyor hayatım, bir şeyler yapsana.
Sen karışma be.
Şşt, ne yapıyorsun?
Ne oldu lan Lale? Gel buraya!
Çıkamayacaksın lan buradan. Kurtulamayacaksın. O kadına yaptıklarının aynısını ben de sana yapacağım. Çıksana lan dışarı.
Abi dur. Abi dur.
Dur lan dur oğlum, gel buraya. Buraya gel hadi. Saçmalama dur.
Abi dur.
Geç. Dur dur.
Kurtuluş. Niye kurtulacaksın?
Dur sakin ol.
He? He?
Tamam.
Kurtuluş mu?
Al şunu. Al.
Lan sen İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün sembolü. Lalesine nasıl kafa atarsın?